Halk arasında fıtığım patladı diye tabir edilen şey herhalde bu. Biz de çok duyuyoruz bunu. Gerçekten çok küçük bir şey. Ben bazen hastalara şunu söylüyorum. Boyun ağrınızın, bütün çektiğiniz çilenin çaresi bu kadar küçük olabilir. Boyun ağrısı çok yaygın bir problem. Özellikle modern hayatta hepimiz günümüzün çoğunu masa başında ekrana bakarak geçiriyoruz. Ben hastalara hep şunu hatırlatıyorum. Yüzüstü uyuyanlarda boyun ağrıları biraz daha sık oluyor.
Oksijen TV'de Anadolu Sağlık Merkezi Hastanesi'nin sunduğu Doğrusunu Anlatalım da bugün beyin ve sinir cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Mehmet Çağlar Berk'le birlikteyiz. Programda genellikle doğrusunu bildiğimiz yanlışlar üzerine konuşuyoruz. Bugün de konumuz boyun fıtığı. Öncelikle şununla başlamak istiyorum. Fıtık konusunda herkesin zihninde bazı yerleşmiş söz kalıpları var ve bunlar oldukça korkutucu sözler. Fıtığım patladı, diskim kaydı gibi. Fıtık nedir? Patlayan bir şey midir gerçekten?
Evet, bu çok güzel bir soru. Bizim de çok duyduğumuz bir soru. Şimdi fıtık nedirden önce fıtık nerede oluyor? Vücudumuzda omurgayı oluşturan kemiklerin arasında disk dediğimiz bir yapı var. Bu küçük bir yastıkçığa benziyor. Aynen bir yastık gibi dışında bir kılıf tabir ettiğimiz yeri var. İçinde de esnek bir materyal var. Bunu da bir silikon yastık gibi düşünebiliriz. Diskin vazifesi darbeleri emmek, kemiklere bir destek sağlamak. Zaman içinde bu dokudaki dejenerasyona bağlı olarak iki şey oluyor. Birincisi diskin içindeki su miktarı azalıyor, elastisitesini kaybediyor ve bir miktar yassılıyor. Bununla birlikte de dışarıya doğru bir taşma söz konusu oluyor. İşte fıtık dediğimiz şeyin başlangıcı bu. Yani fıtık başlangıcı denilen şey bu materyalin dışarıya doğru taşması. Bazen de bu diskin dış kılıfındaki yırtıktan içindeki materyal dışarı çıkıyor. Bu da disk hernisi dediğimiz, halk arasında fıtığım patladı diye tabir edilen şey herhalde bu. Biz de çok duyuyoruz bunu.
Peki sıradan bir boyun ağrısıyla boyun fıtığı arasındaki fark nedir? Fıtık olduğunu nasıl anlayabiliyoruz?
Evet, boyun ağrısı çok yaygın bir problem. Özellikle modern hayatta hepimiz günümüzün çoğunu masa başında ekrana bakarak geçiriyoruz. Çok fazla hareket etme kabiliyetimiz olmuyor gün içinde. Boyun sabit bir pozisyonda tutulduğu zaman da özellikle kas spazmına bağlı boyun ağrıları çok sık oluyor. Onun için her boyun ağrısı boyun fıtığından gelmiyor. Boyun fıtığından gelen boyun ağrıları diğerlerinden çok daha farklı, çok daha tipik özellikleri var.
Boyun fıtığı olduğu zaman bu fıtık özellikle boyundan çıkan sinirlerden bir tanesi üzerine baskı yaparsa bu sinirin gittiği bölgelerde ağrıya yol açıyor. Yani boyundan başlayıp omuzlara, kollara, parmak uçlarına doğru yayılan ağrılar boyun fıtığının habercisi olabilir. Gene aynı şekilde bu sinirin sıkışmasına, üstündeki mekanik baskıya bağlı olarak bu sinirin komuta ettiği kaslarda zayıflık olabiliyor. Aynı şekilde bu sinirin duyusunu sağladığı bölgelerde bir uyuşma veya duyu kaybı da söz konusu olabiliyor boyun fıtığında.
Biraz önce fıtık başlangıcı dediniz. Ben kendim de fıtık başlangıcı teşhisi almış birisi olarak şunu merak ediyorum. Peki bu başladı, geriye dönebilir mi fıtık?
Tabii ki geriye dönebilir. Çünkü mekanik bir problem. Özellikle boynumuzu kuvvetlendirecek, boyun kaslarını kuvvetlendirecek hareketler bu başlangıç aşamasındaki fıtığı geri döndürebilir. Çünkü ne kadar az yük kemikler ve disk üzerine giderse bu dejenerasyon o kadar yavaşlayacak veya geriye dönecek.
Yani fıtık teşhisi aldım, benim ömür boyu fıtığım olacak diye bir şey söz konusu değil.
Hayır, öyle bir şey yok.
Şimdi internette çok fazla şu videolara denk geliyorum. İşte her gün 5 dakika şu hareketi yapın, yerinizden bile kalkmadan bu hareketi yapabilirsiniz. Boyun ağrılarından kurtulun. Var mı böyle 5 dakikalık mucize hareketler gerçekten?
5 dakikalık mucize bir hareket yok. Faydalı egzersizler var, mucizevi diyemeyeceğiz tabii ama mümkün olduğu kadar aktif bir yaşam sürmek herkes için faydalı. Özellikle boyun fıtığı teşhisi alan kişilerin egzersiz programlarını düzenlerken bir fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanına danışmaları, onlardan alacakları tavsiyeler yönünde ilerlemeleri herhalde en sağlıklı olacaktır. Ama gün içinde kendi kendimize yapabileceğimiz, tolere edebileceğimiz hareketlerin hepsinin de faydalı olacağı kanaatindeyim.
Bir de hangi meslek gruplarında daha çok görüyoruz boyun fıtığını? Böyle bir şey söyleyebiliyor muyuz?
Masa başında çalışan insanlar günün büyük bir kısmını hareketsiz geçiriyorlar. Bu hem boyun bölgesi için geçerli hem vücudun geneli için geçerli. Boyun belli bir pozisyonda hareketsiz, sabit kaldığı zaman özellikle kas spazmı başlıyor ve boyun ağrıları başlıyor. Zaman içinde boyun fıtığına katkısı mutlaka oluyor ama sadece masa başında çalışanlarda olmuyor boyun fıtığı. Aşağı yukarı her yaş grubunda görülebilen bir rahatsızlık. Yine yanlış bir algı, yaşlılık hastalığı olduğu düşünülüyor genellikle. Aslında öyle değil. Boyun fıtığı en çok 30 ila 50 yaş arasında gözüküyor. Daha genç insanlarda boyun fıtığı çok fazla olmuyor. 50'li 55'li yaşlardan sonra da boyun fıtığının yerini daha çok dejeneratif hastalıklar alıyor.
Bir de şu var, son dönemde, son yıllarda artık hepimiz cep telefonlarına mahkum yaşıyoruz.
Herkesin kafası öne eğik, daha küçücük çocuklar bile saatlerce başları öne eğik ekrana bakarak vakit geçiriyorlar. Bunun sizce boyun fıtığına sebep olması gibi bir şey söz konusu mu?
Burada gene aynı şekilde o pozisyon omurgalar arasındaki diski nasıl yüklüyor ona bakmak lazım. Özellikle boynumuzu öne eğdiğimizde disk materyali üstündeki basıncı arttırmış oluyoruz. Dolayısıyla yine uzun vadede bunun fıtık oluşumuna etkisi olabilir.
Peki ameliyat en iyi ve tek seçenektir. Bu doğru mu? Boyun fıtıklarında cerrahiye ne sıklıkla başvuruyorsunuz?
Ameliyat en iyi seçenektir veya tek seçenektir gibi bir söylem tamamen yanlış. Her şeyde olduğu gibi boyun fıtığı tedavisinde de mümkün olduğu kadar bir sırayı takip etmeye çalışıyoruz. İlk aşamada tavsiye ettiğimiz hayat tarzı değişikliği, boynu güçlendirecek egzersizler ve hastanın ağrısına ve kas spazmına yönelik ilaçlar ve fizik tedavi. Bundan cevap almayan kişiler için ameliyat uzun vadede söz konusu olabilir. Ameliyat demişken ameliyat hangi durumlarda lazım? İsterseniz biraz ondan bahsedelim. Her boyun fıtığı ameliyat gerektirmiyor. Bizim ameliyat kararı vermemizdeki esas etken sinir sıkışmasına bağlı belirtilerin olması. Tabii ki ağrı bunların başında geliyor ama sadece ağrı ameliyat kararı vermek için yeterli değil. Ama bu ağrıyla birlikte kas gruplarında güçsüzlük, bizim muayenede tespit ettiğimiz reflekslerde azalma, duyu bozukluğu gibi bulgular ağrıya eşlik ediyorsa o zaman ameliyatı biraz daha erken dönemde düşünebiliyoruz.
Bir de bu fıtık ameliyatları ile ilgili bel olsun, boyun olsun. Fıtık ameliyatı sonrası insan eskisi gibi olmaz diye düşünülür. Bu sizce doğru mu? Eskisi gibi hiç sorunsuz dönemimize geri dönebiliyor muyuz?
Evet, bu da çok güzel bir soru. Bizim de çok duyduğumuz bir soru. Biraz geniş cevap vermek istiyorum buna, sadece evet veya hayır demek yerine. Şöyle bir istatistik var. Herhangi bir omurga ameliyatından sonra ikinci bir omurga ameliyatına ihtiyaç olma şansınız %15, %30'dur hayatınız boyunca. Özellikle boyun bölgesinin omurganın diğer bölgelerinden daha hareketli olması dolayısıyla boyun fıtığı cerrahisinde ikinci bir ameliyatı uzun vadede önleyebilmek için tercih ettiğimiz birkaç yöntem var. İsterseniz kısaca bunlardan bahsedeyim. Boyun fıtığı cerrahisinde ön taraftan yapılan yaklaşımlarda fıtığa ulaşmak için omurgalar arasındaki disk materyalinin çıkartılması gerekiyor. Ameliyat sonrasında burada oluşan boşluğu klasik yöntemde plastik veya metal kafeslerle doldurup kemik iyileşmesi olana kadar da önüne bir plak ve vida sistemiyle sabitleştiriyorduk. Bu şekilde yaptığımız ameliyatlarda her ameliyat ettiğimiz seviye için 10 ila 20 derece arasında bir hareket kaybı oluyor. Dolayısıyla da uzun vadede bizim hareketini engellediğimiz seviyenin hareketi bir üst veya bir alt taraftaki seviye tarafından kompanse ediliyor. Ve buradaki diskin dejenerasyonu ister istemez daha hızlanıyor, daha erken yaşlara geliyor. İşte bu %15, %30 diye söylediğimiz ikinci ameliyat ihtiyacı buradan geliyor. Son yıllarda bunu ortadan kaldırmak için füzyon ameliyatları yerine boyun fıtığı cerrahisinde disk protezi, disk replasmanı ameliyatını tercih ediyoruz. Burada kullandığımız disk protezi boynun kendi hareketlerini bir anlamda taklit ederek hem ameliyat ettiğimiz bölgedeki hareketi orijinali gibi koruyor hem de diğer seviyelere ekstra yüklenmeyle uzun vadede bozulmayı engelliyor.
Ya hocam bu biraz önce gösterdiğiniz boyun fıtığı protezi çok minik bir şey. Bu boyuna gelen baskıyı nasıl tolere ediyor? Yani bunu biraz daha detaylı anlatabilir misiniz?
Evet, tabii protezin boyu boyundaki omurgamızla aşağı yukarı aynı boyutta. Gerçekten çok küçük bir şey. Ben bazen hastalara şunu söylüyorum. Boyun ağrınızın, bütün çektiğiniz çilenin çaresi bu kadar küçük olabilir. Bu yıllarca süren araştırmaların sonucunda geliştirilen bir tedavi. Ülkemizde oldukça yeni. Yurt dışında 15-20 senedir başarıyla kullanılıyor ve uzun vadeli sonuçlarında bunun diğer klasik yönteme göre daha üstün olduğu şu anda kabul ediliyor. Kullanılan materyal kesinlikle uzun süredeki vücut hareketlerine, boyun hareketlerine tamamen dayanıklı şekilde üretilmiş. Hastalardan gene aldığımız başka bir soruda uzun vadede bunun çıkartılması veya değiştirilmesi gerekecek mi? Hayır, bir kere başarıyla yerleştirildikten sonra ömür boyu hiçbir sıkıntı yaratmadan kullanılabiliyor.
Şimdi benim kendim çok merak ettiğim bir soru var. Yastık seçimiyle boyun fıtığı ya da boyun ağrılarının bir alakası var mıdır?
Uykuda geçirdiğimiz sürede boynumuz oldukça hareketsiz kalıyor. Fakat bu dönemde mümkün olduğu kadar boynumuzun iyi desteklenmesinde fayda var. Bu biraz da kişisel bir tercih. Önemli olan rahat ettiğiniz, boynu mümkün olduğu kadar destekleyen fakat nötral pozisyonda, vücudun doğal pozisyonuna yakın bir şekilde tutabilecek bir yastık seçimi. Yastık seçiminden ziyade herhalde yatış pozisyonu boyun üzerindeki yük açısından biraz daha etkili. Ben hastalara hep şunu hatırlatıyorum. Yüzüstü uyuyanlarda boyun ağrıları biraz daha sık oluyor. Mümkün olduğu kadar yan yatarak veya sırt üstü yatarak uyumayı tercih etmelerini öneriyorum.
O alışkanlığı değiştirmek de gerçekten çok zor.
Evet, elimizde değil tabii.
<laughs> Evet. Peki boyundaki fıtığın büyüklüğüyle şiddeti arasında bir orantı var mıdır?
Boyundaki fıtığın büyüklüğüyle şiddeti arasında orantı hem var hem yok. Bazen küçük bir fıtık çok Kritik bir noktada olup sinirin üzerine direkt baskı yaparsa çok şiddetli ağrıya veya güçsüzlüğe sebep olabiliyor. Orta hatta olan fıtıklar biraz daha iyi tolere ediyor vücut bunları. Çünkü burada disk materyali ile fıtıklaşan doku arası ile omurilik arasındaki mesafe biraz daha fazla. Dolayısıyla fıtığın büyüklüğüyle verdiği bulgular arasında birebir direkt bir bağlantı yok. Ama gene de ne kadar büyükse o kadar erken dönemde de bulgu verme şansı yüksek.
Buradan da son olarak şunu sormak istiyorum. Boyun fıtığı tedavi edilmezse felç edebilir. Bu doğru bir inanış mı?
Bu da gene bizim çok duyduğumuz sorulardan biri. Her boyun fıtığı felce kadar gitmeyebilir. Ama omurilik üzerinde güçsüzlük, duyu kaybı yapacak kadar büyük baskı yaratan boyun fıtıkları tedavi edilmezse maalesef ileri kuvvet kaybı veya ileri dönemlerde felç sebebi olabilir.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.